Easy go.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün P U B G Mobile'ın yeni güncellemeden sonraki renderlama sorununu düzeltmeyi göstereceğim. YouTube'daki ilk videom, e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi e, oyun videoları da çekeceğim. Bakalım, böyle güzel bir kanal olmasını umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar, bu güncellemeden sonra olan sıkıntı birçok kişide var ve bilgisayar böyle hemen insanların oyunda diplerindeki evleri, ağaçları falan hiçbir şey göstermiyor. Bunun sorunu da P U B G güncellemeden sonra bu Livik haritasını getirdi. Livik haritası görsel olarak çok e, yani normalden daha iyi gibi. E, fakat hala bir sürü sorunu var. Onun için ayarları biraz daha farklılaştırdılar. Onun için hem oyun ayarları sıfırlandı hem de e, Game Loop ayarları e, sıfırlandı, yani değişti. Şimdi e, Game Loop ayarlarını ve oyun ayarlarını göstereceğim. Daha sonra renderlama hatasının düzeldiğini göreceksiniz. E, şimdi o, öncelikle oyun ayarlarına bakalım. Oyun ayarlarına girdim. Şuradan grafiklere bakalım. Normalde e, genel olarak dengelinin aşırı yükseği veya aşırısı oynanır. E, siz onu o şeye göre ayarlarsınız, bilgisayarınıza göre. Çok düşük olması da o bilgisayarı oyunu kastırır. Çok yüksek olması da. Yani H D'nin aşırısı veya dengenin aşırısı aşırı yükseği normal. Ee, normalde insanlar yüzde doksan klasik oynar. Renkli biraz daha iç açıcı falan, öyle diyeyim. Ee, düzgünleştirme bende kapalı, gölgeler de kapalı. Ee, şu grafikleri otomatik ayarlayı etkinleştirin. Oyun içinde kare hızı falan onları kendisi düzenler. Ondan hariç şimdi e, Game Loop ayarlarını göstereceğim. E, şöyle çıkayım. Şuradan seçeneklerden ayarlara giriyoruz. Buradan motor var ikincide. Normalde P U B G'ye ilk girdiğinizde bu akıllı mod olarak girer. Yani P U B G'yi ilk bilgisayarınıza yüklediğinizde bu akıllı moddadır. Fakat daha sonra daha iyi F P S almak için DirectX Plus'ı kullanıyorduk. Ee, şu anda da bu yeni güncellemeden sonra OpenGL Plus e, seçeneği artık kullanılıyor. Çünkü e, DirectX Plus'ta renderlama hatası oluşuyor. OpenGL Plus e, şu an sizde DirectX veya akıllı mod e, seçeneğindedir. Siz OpenGL Plus yaparsanız bu sorun düzgünleşir. E, bir de şu, onun bir şeyi şu, şu şuradaki ayarlardan da olabilir.
Ee, onu da hemen söyleyeyim. Oyundan iyi F P S almanız için düzgünleştirmeli, düz-, düzgünleştirme kapalı. Hafıza dört bin doksan altı megabayt. İşlemci sekiz, bu, e, RAM'iniz bilgisayarın RAM'ine göre. Benimki on altı diye sekiz yaptım. Siz de dört iki ona göre ayarlarsınız. Ee, çözünürlük bin yirmi dörde beş yüz yetmiş altı. Normalde bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi daha kullanışlıdır. Daha yani kullanılır. Daha çok kişi kullanır. Ee, ben fakat onu kullanmıyorum. Daha yani daha kötü geliyor. D P'yi de kesinlikle bilgisayarınız ne olursa olsun dört yüz seksende olsun. Ee, ondan hariç oyunda da S D yedi yüz yirmi p bir de akıcı normalde otomatik olarak gelir ilk yüklediğinizde. Onu da akıcı yaparsanız oyundan daha iyi bir F P S alırsınız. Şimdi bunu kaydedelim. Bunu kaydettikten sonra oyunu kapatıp açacağız. Şimdi game'i burada kay-, kapatalım. Tekrardan oyuna giriş yapıyorum. Şöyle yapayım hemen. Ee, daha önce, e, güncellemeden önce daha doğrusu bu sorunlar olmuyordu çünkü, e, P U B G günden güne daha da yeni, e, şeyler getirmeye çalışıyor. Şimdi Livik haritası işte derecesiz maç falan, e, getirdik. Derecesiz maç gerçi, e, bir süre sonra kalkacak. Fakat, e, bu yeni gelen haritanın daha düzgünleştirmesi yapılmadığı için oyunun ayarları bayağı değişti. Başka, e, o gösterdiğim oyundaki ayarları da kesinlikle onu da yapın. Çünkü yani oyunda alacağınız F P S'in her şekilde her ayarla bir bağlantısı var. Yani bir grafik ayarı, bir H D olsun, akıcı, dengeli olsun, hepsinin, e, illaki bir, e, şey etkisi oluyor. Onun için onları da unutmayın. E, özellikle GameLoop ayarlarında o OpenGL Plus. E, şimdi, e, hemen bunu büyüteyim. Buradan bir eğlenceye girelim. Şunu da şöyle yapayım. Başlayalım. Hatta şuradan ayarları da düzelteyim de. Ee, bu ayarları yaparsanız hem güzel bir F P S alırsınız oyundan, hem de, e, şu an milyonlarca kişi P U B G'nin bu dolayı, e, muzdarip. Şu, şunu biraz kısalım, efektleri de kısalım. Hı. Ee, şu an gördüğünüz gibi renderlama hatası yok. Normalde, e, yani renderlama hatası olduğunda şu önümüzdeki konteyneri veya şu taşları falan görmede sıkıntı yaşıyorduk. Şuradan mesela evler falan gözükmüyor. E, ama işte, e, bu ayarları yaptıktan sonra, e, herhangi bir sorun olmuyor.
أنا كسبت هناك بامي.
Şöyle şey yapacağım. Ee, biraz uzağa atlayacağım size göstermek için. Ee, başka bir şeyi yok bunun. Böyle bu kadar. Ee, normalde şeyde, normalde oyunda e, hafif böyle ara sıra şeyler oluyor. Mesela drop drop renderlamıyor. O ço çoğu kişide olan bir sorun. Ee, diğer şekilde renderlama böyle hafif küçük renderlamalar falan olursa e, onlar normal oyunun kendi şeyi yani o kadar olur da. Şuradan şu an görüyoruz. Ee, yani ta şeye kadar görebiliyoruz. Yani bu metreden, bu mesafeden o kadarını normal. Geriye kalan renderlama, kasma falan sorunlarını da bu şekilde çözebilirsiniz. Ee, videonun sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler.